Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de bir takım bir şeylere kalkıştım. Şurada dört tane şişem var. Ee, hepsini alır mı, hepsi dolar mı bilmiyorum. Ben bu kadar hazırladım. Üç tanesi bir kiloluk, bir tanesi yarım kiloluk. Ee, şöyle iki domates aldım. Sarımsak koymayı unutmuşum. Sarımsak da alacağım. Bahçeden patlıcan getirdim. Biber getirdim. Şu e, kabağı görünce dayanamadım, tazecik, onu da aldım. Şu salatalığı görünce dayanamadım, tazecik. <laughs> Onu da aldım. Neyse, şöyle biberlerim var. Şöyle mis gibi etli etli biberler. Şöyle eşim fazla biber sevmez yemek içinde ama ben e, sebzeli karışık şöyle et, patates, patatesleri soyacağım. İşte doğrayacağım, yıkayacağım. Ondan sonra hepsini harmanlayıp güzelce şişelere koyacağım. Ondan sonra da hop fırına vereceğim. Zaten bunları hep göstere göstere yapacağım. Ben bir şunları yıkayayım, doğrayayım, görüşelim. Sarımsağımızı da koyalım arkadaşlar. Sarımsaksız olmaz. Şöyle. Şöyle patlıcanın acı suyunu aldım. O yüzden rengi biraz şöyle değişik gelebilir size. Zaten taze olduğu için manavda beklemiş bir patlıcan değil bu. Bahçeden koparınca böyle bir renk alıyor tuzlu sudan çıkarınca. Ama pazardan aldığımız öyle olmuyor. Neyse. Böyle doğradım gördüğünüz gibi her şeyi. Ee, soğanları biraz büyük büyük doğradım. Ben bu tür yemeklerde soğanların böyle kalın kalın olması çok hoşuma gidiyor. Aslında bunun e, soğanı arpacık soğan olacaktı ama merkeze uzak oturduğumuz için arpacık soğan alma şansım yok şu anda hemen. E, şimdi buna kendi yaptığım biber salçasından çok az bir renk katsın diye sos yapacağım. Üzerine şöyle bir dökeceğim. Yağ, tuz, kekik, işte karabiber, pul biber hepsini kar- karıştıracağım. En son etini karıştırıp hemen şişeleyeceğim. Gördüğünüz gibi her şeyi kattım. E, kimyon da katmak istedim ama kimyonum bitmiş. Şöyle salçamı da koydum sulandırıp. Çok koymadım arkadaşlar. Çok da böyle salça salça olmasın. Böyle şeyler böyle hafif renkli güzel olur. Hepsini şöyle bir harmanladım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şişelere koyayım. Hadi bakalım. Şişelere koydum arkadaşlar şöyle.
Biraz fazla doldurdum. Umarım bir şey olmaz, yani bir sıkıntı çıkmaz. Bunu ben ilk defa deneyeceğim bu arada. Daha önce yapmadım. Ben bunu genelde fırın poşetinde yapıyorum. Şimdi ne yaptım? Ee, maksimuma getirdim. iki yüz dereceye getirmedim. Maksimuma getirdim. Çünkü ne bileyim ben ilk defa yaptığım için normalde iki yüzde yapılıyor. Ama ben maksimuma getirdim. Duruma göre düşürebilirim. Alt üst ayara getirdim. doksan dakikaya getirdim. Fırına ver, verdim şöyle. Gelişmeleri yavaş yavaş göstereceğim. Bir kapağını açıp bakalım. Şöyle oldu arkadaşlar. Şişeleri çok doldurdum. O yüzden suyu tepsiye döküldü. Ee, ilk defa yaptığım için bilemedim. Biraz daha az koyabilirdim şişelere. Ondan sonra suyu dökülünce, tepsiye akınca tabi haliyle ne oldu? Yandı ve duman çıkmaya başlayınca ben kaynar su, e, su kaynattım. Kaynayan suyu tepsi, e, tepsinin içine döktüm. Çünkü süzülen yağ yanıyordu. Yandığı için de her yer duman altı oldu. Şimdi ben bu şişeleri çıkaracağım. Komple yağ çöz sıkacağım fırının içine. Şöyle gördüğünüz gibi fırının içi battı. Aklınızda bulunsun. İlk defa benim gibi ilk defa yapacaklar. Şişelere az koyun. Ben çok koydum. Bir şişe daha çıkardı. Ben bastıra bastıra doldurdum iyice. Böyle oldu. Neyse pişsin bakalım. Bir taneyi erken çıkarmak zorundayım. İşe gidecek eşim. Şu suyu koydum arkadaşlar dibine. Bu suyu kaynatıp da dibine koymasaydım inanın ev duman altı oluyordu. Şöyle korkuyorum da çok sıcak. Bir tane alacağım ama. Uy uy uy. Hadi bakalım. Şöyle şuraya koyayım, biraz soğusun. Ondan sonra şu tabağa dökeyim. Çünkü eşim işe gidecek. Bunlar biraz daha dursunlar. Bir dahakine e, akıl olsun, az koyacağım. İnsan ilk defa yapınca tahmin edemedim yukarıya doğru suyunun süzüleceğini. Lezzeti nasıl ona bakacağız. Tabii ki çok doldurduğum için üsttekiler biraz kuru oldu. Çünkü dediğim gibi kaynarken suyu süzüldü. Şöyle dökelim bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar et e, gayet güzel pişmiş. Baktım ben. Böyle oldu yani. Dediğim gibi eğer çok doldurmasaydım suyu süzülmeyecekti. Suyu süzüldüğü için böyle oldu. Şimdi ben hemen eşime vereyim. İşe gidecek o. Gördüğünüz gibi eşim hepsini yedi ve gitti. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş dedi. Gerçekten e, suyunu çekti, evet. Çok doldurduğum için suyu böyle yukarıdan süzüldü, boşaldı. Ama o kadar lezzetliydi ki bir şişeyi yedi gitti. Bunlar da burada. Ben e, neyse onu gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü e, ilk defa yaptım. E, çok doldurarak hata yaptım. Şimdi onu ben süsleyip püsleyip bu şekilde anlatmadan tabağı boşaltırken de gösterebilirdim. Ama e, beni izleyen arkadaşlarıma yanlış göstermek istemiyorum. Neyse o. Öyle oldu, böyle oldu. Öyle anlatmak zorundayım. Diğer türlü e, yalana gerek yok. İlk defa yaptım. Şişeleri çok doldurduğum için ne oldu? Süzüldü. Süzüldükçe de altta yağ yandı. Fırın battı. Bakın şu fırının köşelerini nasıl siyah siyah yaptı, gördünüz mü? Ama e, sonuç olarak pişti, güzel oldu. O e, ne yapacağım? Yağ çözü sıkacağım. Biraz bekleteceğim fırını. E, gerçekten çok lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi şişelerin dışı da bu şekilde oldu. Hatta kapakların üstü bile karardı. E, sonuç olarak lezzetli mi? Lezzetli oldu bu konuda. Hani bir sıkıntı yok. Yaparsanız şişeleri biraz mesela nasıl anlatayım? Şöyle doldur, şu şuraya kadar doldurursanız yarı yarıya yaparsanız e, güzel olacaktır. Ben bildiğiniz konserve şişesi yapıyoruz, yapıyoruz ya fasulye, böyle bastıra bastıra. Ben bastıra bastıra yaptım. Haliyle de ne oldu? Kaynadıkça su kapağın üst, e, aralarından süzüldü. Suyu, yağı e, süzüldü. Diplerinde suyu var. Yerken o yetiyor. Allah'tan hepsini komple kupkuru olmadı. Ama gerçekten etler lokum gibi oldu. Dediğim gibi neyse o arkadaşlar. Şişeleri e, tabaklara boşalttıktan sonra gösterebilirdim. Şu esnayı göstermeyebilirdim. Ama göstermek zorundayım yani. Süsleyip de video atmaya gerek yok. Olan da olmayanı da göstereceğiz. Şimdi bunlar böyle şişede dursun. Ben tepsiyi çıkaracağım. Fırın biraz soğusun çünkü yağ çöz e, sıktığım zaman onun çıkan dumanı beni rahatsız edebilir. Fırında biraz soğuduktan sonra basacağım.
Güzel güzel e, yağ çözü. Fırınımı da temizleyeceğim. Durum böyle arkadaşlar. Temizledim arkadaşlar. Bildiğiniz, nasıl anlatayım? Soba içi gibi olmuştu yani. Sürekli yağ yandığı için kara kara dumanlar etmiş içini simsiyah ama tertemiz oldu. De geldi okuldan arkadaşlar. Bir şişe de ona boşaltalım. Vallahi şişe o kadar sıcak ki elim yanıyor. Elif o kadar güzel kokuyor ki. Elif geldi eve, dedi anne ne kokuyor bu evde anne. Oo, vallahi güveç güveç. Afiyet olsun kızıma. Salon hep doluydu. Şöyle topladım. Bakın nasıl böyle kurudukça azalıyor. Ben yemek yaparken eşim dedi ki yarın dedi bana kabak kızart dedi. Canım çekti dedi. Ben de tamam dedim, balkonda var dedim. Yok dedi, ben balkondakilerden istemiyorum. Tarladakinden, e, tarlada taze taze var dedi, onlardan kızart. Ya dedim tarlada yok, var. Neyse şimdi gideceğim sizinle <laughs> beraber. Nerede görmüş? Nerede, yani dalların üstünde diyor. Çok güzel var diyor. Demek ki benim gözümden kaçanlar da var. Hadi gidelim. O kabaklar neredeymiş bir bakalım bakalım. Bakalım nerede görmüş kabak. Sen dedi yemek yaparken ben dedi baktım. Orada dedi kabak var dalları. Aa evet var. <laughs> Varmış vallahi. İki tane dedi ama ben bir tane görüyorum şu anda. Aa, aklıma geldi size, sizinle buraya gelince. Hatırlıyor musunuz? Komşunun tarlasına kabak uzanmıştı da. Sonra alırım demiştim. Şimdi aklıma geldi. Onlar kartlamıştır. Odunların üstünde dedi. Dalların üstüne doğru dedi. Kabak çıkmış. Aa vallahi bak arkadaşlar, ben de diyorum ki Mustafa diyorum yok. O diyor var. Ben diyorum yok. Aha varmış. Şöyle. Şöyle. Yarın kızartayım ona. Hazır. Şimdi dursun ama taze taze kızartayım. Şurada da bir tane olmaya başlamış. Şöyle bakın. Küçücük. Artık olursa yeriz. Şuradakini ya. Tüh. Geçen gün unuttum. Yani geçen gün derken almayı unuttum yani. Size göstermiştim ya. Oho, bunlar kartlamışlar. Ya bir insan niye unutur ki?
He, burada da var bakın. Üzülmey- üzülmeyeceğim. Kartlarsa kartlasın. Bakın bunlar da oluyor. Ondan sonra bakın burada da var, iki tane oluyor. Şu kartlamış. Neyse artık. Ne yapacağız? O küçükler büyüyünce o küçükleri alacağız. Şöyle tırnağımla, tırnağımla bastırıyorum arkadaşlar. Bakın taze aslında. Alayım ben bunu. Şu diğerlerine zarar vermeden. Ay. Yine kamera gitti. Ayağımı sinek ısırdı. Şöyle arkadaşlar. Taze. Tırnağın, tırnağımı batırdım, baktım. O iki tanesi dursun orada. Ben o iki taneyi küçük ama eşime kızartacağım onları ben yarın. Kızartıp yoğurtlayacağım. O haşlama yoğurtlamayı sevmiyor. Kızartma yoğurtluyu seviyor. Gördüğünüz gibi lahanalarım yine coşmuş. Vallahi yemin ediyorum bu sabah çocukları gönderdikten sonra yattım, uyudum biraz. Rüyamda lahana çorbası yedim. Vallahi billahi. Ya dün size bahsettim ben. Lahana yemek ya da çorba neyse. Lahana yemeği yapasım var dedim. Ama üşeniyorum, yapmadım neyse. Rüyamda yedim. Ay. Acaba şeyler oldu mu arkadaşlar? Havuçlar. Havuçlar ne durumda? Böyle havuçlarla, havuçlar olsa da şey yapsak. Pırasa yemeği. Bahçe havucuyla. Bakalım ne var ne yok. Ne durumda. Aslında hiç iyi olmadı çünkü aa, bunları bir şey koparıp yemiş. İnanmıyorum. Tavşan mı acaba? Olabilir mi? Sökmüş yemiş vallahi. Ne yapsın, acıkmıştır. Şurada var. Bakalım şöyle. Ee, bu kadar olmuş. Yine iyi ya. Şeye koyulur. Pırasa yemeğine koyulur. Neyse ben pırasa yemeğini yapana kadar zaten havuçlar büyür. Şimdilik öyle düşünüyorum bakın. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz hamsi gibi sallanıyor vallahi dalında.
Gece ayaz olacak da biberlerim, fasulyelerim yanacak diye ödüm patlıyor. Diyorum biraz daha dursun, biraz daha dursun. Bir de yanarsa var ya, lahanalarım dürülmeye başladı. Şu kabağı şuraya bırakayım arkadaşlar. Ben şurada bir karpuzum var ya benim. Ona bir bakayım. Bakalım o karpuz ne durumda. Bakın şuradakiler tanelenmiş, görüyor musunuz? Şöyle bakın. Şöyle tanelenmiş. Uf, mü- müthiş ya. Bunu haşlayacaksınız arkadaşlar. Kırıp haşlayacaksınız. Biraz fazla haşlayacaksınız. Ondan sonra bol sarımsakla tavada kavuracaksınız. Mükemmel oluyor. Gerçekten harika oluyor. Şunlara bakın ya. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. Bakın, aa. Ben bunu yarım dürme zannediyordum. Tam dürme herhalde. Bakın dürülüyor. He, pardon, bu değildi, şuydu. Tam bu yarım dürme. Bundan alıyorum ihtiyacım olduğu zaman. Aman hepsi dürülmesin. Şöyle karpuzuma bakayım. Böyle duruyor burada. Artık büyümez zaten arkadaşlar. Havalar soğudu ya. Böyle durur o. Şurada da bir salatalık var. Ay, nasıl güzel, tazecik. Hmm, şuna bakın. Ay maşallah maşallah. Şu güzelliklere bakın. Fasulyenin kendisi yok ama <laughs> fasulyesi var. Dalı yok bakın. Ama yukarıya doğru, yukarıda yeşillik kalmış. Kalan yeşillik de olmuş. Şöyle aralar dolu. Şu karşıdaki de dolu bakın. Oraya geçemiyorum, lahanalar karışık biraz. Şey oluyor. Ayaklarımda terlik var. Terlikler ıslanıyor. İşte ben bunları topladığım zaman buraya geleceğim. Hem fasulyeleri toplayacağım hem de bu sırıkları sökeceğim. Bu aradaki otları yolacağım. Kökünden sökeceğim ki lahanalar kendine gelsin. Bu tarafı öyle yaptım. Bakın lahanalar nasıl coştu. Bu tarafı yapmadım. Böyle hiç keyifleri yok. Bir an önce yapmam lazım. Şunu da Elif'ime alayım. Çıtır çıtır yesin kızım. Bunların tadı başka oluyor.
Dün akşam ben televizyon seyrediyorum. Elif de kendi odasında. Sonra mutfağa gitti bir ara. Ondan sonra evin içini bir salatalık kokusu sardı. Dedim Allah Allah bu ne? Elif dedim uyuyor. Ben uyuyor biliyorum. Baktım salatalık yiyor. Bahçe salatalığı olunca da mis gibi her yere kokusu yayıldı. Bu arada gerçekten e, fırında yaptığım yemeğim de çok lezzetli oldu arkadaşlar. Elif şimdi yiyor. Şurada da var bakın. Küçük bir salatalık. Olsun. O kadar lezzetli oldu ki. Şey diyor anne diyor. Anne ne kokuyor evde diyor. Anne anne ne kokuyor? Daha fırının içini görmedi. Dedim annem yemek yaptım. Aa anne diyor aynı diyor kebapçı gibi kokuyor evin içi diyor. <laughs> O kadar güzel koktu ki. Şuna bakın ya. Nasıl yerde. Maşallah. Şuna bak. Olsun. Altında otlar var, bir şey olmaz. Çamura değmiyor. Çamura değse çürür de. Otlara değdiği için ziyan olmaz. Ay bu kabağı da taşıyamıyorum. Hem salatalık hem kabak ağır geldi. Şurada da var bakın. Her yerde salatalık var. Bakın şöyle. Şu yapışan otlar eteğime geldi. Bunlar çok fena kaşındırıyor. Bu dün akşam bir arkadaşıma sordum, Fatoş'a. Bu dedim şeyin reyhan tohumlarını onlar bir şeylere katıyorlar. Dedim ne yapıyorum hani ne siz ne yapıyorsunuz bunları dedim. Valla sos yapmış, sosa katmıştı. Çok güzel kokuyor ya. Öyle böyle değil. Harika. Bunları komple alacağım. Bunları artık almam lazım aslında. Bayağı bir geçmiş. Kararmışlar iyice. Almam lazım ya. Evde var aslında biraz taze. Bunu yemek için almak lazım. Neyse gidelim eve. Eve gideyim arkadaşlar. Eşim öyle deyince dedim gideyim bir bakayım Allah Allah. Ama onlar ben geçen sefer baktığımda yoktu. Demek ki ufacıkmış, fark etmedim. Sonra zamanla büyüdüler. Böyle arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.